Günaydın arkadaşlar. Avcı Dede size yeni icatlarla, hobilerle, oyuncaklarla, buluşlarla yine karşınızda. Bugün bir Eylül Dünya Barış Günü. Kutlu olsun ama insanların barış içinde yaşamadığı bir dünyada bu barış günü sadece iyi bir temenniden öteye gidemiyor arkadaşlar. Jeneriğimizi izlediniz. Şimdi geçelim yapılacak iş, anlatılacak konuya gelelim. Benim bir torun var biliyorsunuz. Belki de bilmiyorsunuz, yeni öğreniyorsunuz. Ona oyuncaklar yapıyorum. Oyuncaklar. Fakat bu oyuncaklar artık bir oyuncak olmaktan çıktı. Ee, ev eşyası çeyiz haline dönüştü yani. Bu Can Deniz'in çeyizine haline geldi. Şimdi bir tane tek şeyli sallanan bir sandalye yaptım ona. Bunu size nasıl yaptığımı anlatacağım. Eğer merak ediyorsanız izlerseniz. Bu şekilde sallanıyor bu sandalye. Arkadaşlar geçen gün bizim hanım gitmiş domates almış bir sandık. Bu bir domates sandığı, görmüş olduğunuz parçaları. Bunun parçalarından domates sandığını çözdüm, açtım, çivilerini falan söktüm, temizledim, zımparaladım. Domates sandığının tahtalarından bir tane şey sallanan sandalye yaptım. Önce bunları bir güzel bir testere yardımıyla eğimlerini vererek çeşitli şeylerde köşelerini yuvarlak yaptım. Bu şey berjer koltuk gibi. Şurasını eğimli yaptım. Parça koydum bir tane buraya bel kısmına. Üç tane buraya, üç tane buraya koydum sırtına. Ve kol dayama yerleri, dirsek yerleri. Dirsek yerlerini de köşelerine e, birleşen yerleri filotalarla süsledim. O filotalar dediğimiz şeyler böyle e, parçalarla yapılarak, yapıştırılarak, preslerle sıkıştırılarak sonra şöyle bir şey elde ediyorsunuz. Kesiyorsunuz böyle parçalar. Bunlardan süslemeler yapıyorsunuz. Çerçeveler falan yapıyorsunuz. Bu benim yaptığım şeyler. Süs yaptım bu, bu geçiş yerlerine çok sade kalmasın diye. Sonra şeylerine de bir kıl testere yardımıyla bu, bu kıl testere kıl testere yardımıyla çizmiş olduğumuz desenler. Şu görmüş olduğumuz desenleri çiziyoruz önce. Sonra kıl testereyle kesiyoruz. Kestikten sonra gerekli yerlerde kullanıyoruz. Kıl testere ayrı bir zevk yani. Fakat kolu biraz yoruluyor tabii. Şimdi onu böyle bunları gökyüzünü temsil etsin diye yaptım. Üst tarafa yapıştırdım. E, şu parçaları da yeryüzünü temsil etsin diye yaptım. İki tane buralara koydum böyle. Hatta bunun şeyini kısa videosunu yayınladım ben. Can Deniz için dedim ki yeryüzünün ve dedim gökyüzünün dedim adaletini temsil edecek olan tek temsil Can Deniz'in tahtı dedim. Bu da payitahtı diye bahsettim. Onları kestikten sonra arkadaşlar e, çivilerini çakmak üzere şeylerini e, çivi, çivi deliklerini deliyoruz. Çivi deliklerini deliyoruz bir matkap ucuyla. Ondan sonra şeylerini, çivilerini takıyor ya da vidalamak istiyorsanız vida, vida, vida yerlerini açıyorsunuz bunlarla. Sonra vida yerlerini açtıktan sonra güzel ucunu değiştiriyorsunuz bunu. Şöyle yapamadık.
Sonra vidalarını takıyorsunuz. Ters mi taktım? Ters takmışım. <laughs> Neyse. Anladınız siz onu. Gereken yerleri vidalar, nereden vida yaptım bunu? Altından ayakları şuradan vidaladım. Destekleri yapmak için sağlam olsun diye. Üst tarafına çiviler kullandım. Bir santim, iki santim çiviler kullandım. Sağlamlaştırdım. Bir de e, tutkal var. Şey tutkalı. Şöyle göstereyim. Şöyle ağaç tutkalı var. Ağaç tutkalıyla da onu yapıştırdım bir güzel. Şimdi ondan sonra bütün boyama işlemi var. Boyama işlemi için de dedim bu bir tahta olduğuna göre bunu bir altın yaldızla boyamamız lazım. Tabii bu arada size ben ışık yaktım. Rahat görüntü şey görüntü almak için ışığım da aydınlık olsun, karanlık olur dedi arkadaşlar. Ee, Şöyle yaldız boya vardı elimde. Biraz onunla, onunla boyadım ben bunu bir güzel. Boyadım. Ondan sonra şeylerin de bu süslerin de şu görmüş olduğunuz ahşap boyaları var. Ufak satılıyor bunlar. Hobi marketlerde falan, kırtasiyecilerde. Onlarla boyadım bir güzel. Üst taraf gökyüzü olduğu için mavi, alt tarafta yeşil oldu. Şimdi bunların kesme çakma işlemleri uzun uzun anlatmaya gerek yok. Biliyorsunuz hepsini siz de. Şeylerin tabii e, önemli şey, sivri olacak yerleri bir zımparadan geçirmek lazım. Şöyle bakmasın çünkü eline yapıp köşeler möşeler diye. Onları bu şeyleri kol tutma yerlerini falan köşelerini. E, bu zımparaları da böyle bir taslara yapıştırıyorum ben arkadaşlar. Bir tarafı ince bir tarafı kalın zımpara gibi. Yapması kolay oluyor yani. Daha rahat hakimiyet oluyor. Bunları işte ince kalın yuvarlak tahtalara yapıştırabilirsiniz bu zımparaları da. Evet, bunlar bitti. Sonuçta bu sandalye böyle bitmiş gözüküyor değil mi? Ama bence bu sandalye bitmedi. Neden bitmedi? Çünkü bu tahtada sert, torunum buraya oturursa poposu acımasın. Onun için <coughs> onun için tabii bir tane minder yapmak lazım. Ne yapacağız? Minder için bir parça kumaş aldık elimize. Dikiş iğnesi, iplik, iplik ve makas. Bir güzel bunu kestik arkadaşlar. Kestik, diktik. Yani gözümüz gördüğü kadarıyla diktik. Ondan sonra da şeyine yerine oturtturduk şöyle. Göstereyim size. Şuraya şöyle bir güzel oturtturduk. Evet. İşte böylece yumuşak yumuşak da oturmuş olacak böyle şeye. Minderi sırtı da var. Bunun için süngeri nereden yaptım biliyor musunuz arkadaşlar? Şu şeyler var ya, sandalye minderleri. Bunun bir tanesini hanım haber vermeden kestim bir güzel. Kestim şeyini, parçasını buradan. Bunu, bunu koydum içine. Oturacak yerini şiltenin içine onu koydum. Evet, bu da bitti. Sandalye bitti mi? Bence bitmedi. Buraya oturunca ne yapacak? Ayaklarını uzatacak. Evet, ayaklarını uzatacak bir şey yapmak lazım. Onun için şöyle bir işlem yaptım. Onu da göstereyim size. Şöyle kenarına Altta içinde kayacak şekilde ray sistemi gibi böyle bir sürgü sistemi hazırladım. Çift taraflı görüyorsunuz bunları böyle karşılıklı. Bunların içine girecek şekilde bir şeyle e, doğru dediğimiz kontraplaklar var. Onlardan, şunlardan şöyle parçalardan hazırladım. Onun üzerine kumaşla kapladım. İçine de gene süngerden koydum. Yapıştırdım kenarlarını bir güzel. E, kenarlarının kayması için de buna şey koli bantı yapıştırdım. Kayganlık olsa rahat geçsin çıksın diye. Buraya da bir tane böyle bir çekme o şeyi yaptım. Tutmaya, çekme, ileri geri itmek için. Şimdi bunu yerine takacağız. Onu göstereyim ben size. Nereden? Şuradan takıyoruz. Şu minderi kaldıralım şuradan. Önce şöyle. Evet. Şöyle göstereyim alttan. Şuradan takma yeri var. Bakın şuraya. Yiv var. Yivlerden giriyor. Şöyle. Evet. Ve itiyorsunuz ileri bunu. İtiyorsunuz, hop girdi yerine. Ayağını uzatacağı zaman bunu çekiyorsunuz. İçeri çekiyorsunuz. Ayaklarını uzatıyor buraya. Sonra işi bitince tekrar ileri itebilirsiniz. Evet, bu da bitti. Genelde de bitti zaten. Şimdi e, tek problem kalıyor arkadaşlar. Bunu yaptıkça da insan tekerlek sandalye, şey tekerlekli diyorum, Allah korusun. Sallanan sandalye genellikle yaşlı insanların oturduğu, keyif yapmak anlarının, emeklerin verdiği bir şey. Benim eski arkadaşlarım geliyor aklıma. Hamsi geliyor, çupra geliyor, mercan geliyor, zargana geliyor. Hep bunlar eski kırk elli senelik arkadaşlarım, kim bilir nasıl yaşlandılar şimdi. Ne pek görüşemiyoruz. Herkes bir yerlere gitti. Birisi araya gitti, birisi Moda'ya gitti. Bu arkadaşlar şimdi genelde bitti. Bayağı şey e, ne derler, konforlu bir sandalye oldu. Fakat bu sandalyenin şu sallantısı bana az geldi. Bu sallantıyı daha arttırmak için, daha geniş sallantılar yapmak için e, bir şeyler düşündüm. Dün akşam da onu yaptım. Şimdi onu göstereyim size. Şöyle bir sistem düşündüm. Önce ıslattım, büktüm, eğimlere getirdim. Sonra parçalar yapıştırarak yükselti parçalarıyla, işkencelerle sıkıştırdım bunları. Şimdi bu işkenceleri söküyorum. Tutkallamıştım bunları tekrar. Tabii bunlar ayrıca bir vidalarla sağlamlaştırılacak şeyler olacağı için bu sallantı şöyle daha geniş bir sallantı olacak. Bakın böyle. Bunu da söktük. Bir tane daha bunu sökersek tamam. O da tek elle yapıyorum. Tek elle telefonu tutmak zorundayım. Kameraman yok. Kameramanlar masraflı. Günlüğü beş bin liraya geliyorlar. Ee, kamerada almadım. Bakın arkadaşlar, gördünüz mü? Şu sallantıyı gördünüz mü? Yani bu arada yerden kalkması bayağı şey. on beş on beş on altı santimi buluyor. Şimdi bunu e, bizim sandalyemizin üzerine oturtturacağız.
Bizim sandalyemizi alalım bakalım tek elle şöyle. Bakalım şöyle ortasına gelecek şekilde. Evet. İşte şöyle yaptık. Oturttuk. Şimdi gördüğünüz gibi şuralardan bunları bağlamam lazım. Buralardan bağlarsam daha iyi olacak. Ve bu sallantı bakın ne kadar fark etti. Görüyor musunuz? Arkadaşlar. Hem daha yavaş sallanır hem daha rahat sallanır. Daha monte etmediğim halde yani. Bu işte daha geniş sallantı sağlamak için gerekirse seyyar sabit olmayacak. İstenirse çocuk için ki daha bir buçuk iki çocuk düşebilir diye anne babanın ebeveynlerin şeyine kalmış, insafına kalmış bir şey. Gerekirse bunu takacak, gerekirse onu takmayacak, bunu tek başına sandalyeye kullanacak. İşte arkadaşlar, Can Deniz'in kraliyet tahtı bu. Bu da sallantı aparatı. İşte görmüş olduğunuz gibi yine dede uğraştı torun için. İnşallah hayırlı bir torun olur. Ben hepiniz izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ee, tekrar görüşmek üzere diyorum. Dostlar, izleme şeyi Avcı Dede'ye abone olmayı, abone oldurtmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Üretmeye devam edin arkadaşlar. Üretin. Boş durmayın, çalışın arkadaşlar. Üretmek güzel, paylaşmak güzel. Hoşça kalın, görüşmek üzere.